Evet hocam.
Şimdi aksan meşhur soru. Hocam bunları nerelerde kullanacağız? İşte karşımıza çıktı bir tane şimdi. Şöyle bir varyasyon. Şimdi düğme teke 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 değil mi? Bunu böyle çalınca bir anlamı yok.
Evet.
Bak. Ne yaptım? Dörtte aksan var, gördün mü?
Hmm.
Birde de aksan olduğunu düşün. Düğme hani ya. Sonra nerede aksan var? Üçte. Bak.
Hı hı.
1, 4, sonra 1, 2, 3. Bak 3'te aksan var. Şu. Pardon. Bak beyin dolduruyor. Başlat mesela.
Hı hı. Burada düğme teke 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 yaptınız değil mi?
Aslında olay o. Düğme teke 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 düğme teke düğme teke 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 düğme teke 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 düğme teke teke teke.
Ama yani bayağı değişti hani böyle sanki bambaşka bir şey yapıyormuşsunuz gibi.
Dokunuş işte çok önemli. O çok önemli. Başlat bakalım.
Güzelim yürekten bağlıyım sana, eziyet çok verdim sana sevene. Güzelim yürekten bağlıyım sana, eziyet çok verdim sana sevene. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşların keman, derdime inan yar. Sensiz yaşayabilirim, ey sevgili canan, bu eşkime inan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşların keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilirim, ey sevgili canan, bu eşkime inan.
Mesela dur dur. Sıkıldın.
Hı hı.
Sıkıldın mesela ritim için. Sıkıldın. Şunu atabilirsin.
Evet.
Hocam burada sadece kısaca ne yaptığınızı söyler misiniz?
Hepsini.
Hani deminki gibi düğme teke teke dedik ya, örnek veriyorum.
Şunu nasıl bunu mesela bu zaten
Kısaca yani böyle. Malfuf muydu bu? Sanki böyle çalışmıştık değil mi?
malfuf bak yani.
Evet.
Şöyle bir şey yapmıştık ya düm.
T, K, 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 K.
Heh, düm, K, K. Bunu doldurmuştuk. Düm.
Düm,
Bak. Sonra
düm, düm, E, K, M, düm. Ha, tamam diyemiyorsun.
öyle bir şey diyemiyorsun artık bak. Yani düm 1, 3, K oluyor.
Ha, tamam öyle değil.
Gelibolu diyelim.
Tamam.
Gelibolu sonra Gelibolu.
L, O, L. Ha, tamam.
Sonra
Bunu bir daha çözümler misiniz hocam?
Gelibolu sonra Gelibolu.
Tamam anladım. G, L, O, L. Bir de bitiriyoruz.
Aynen.
Tamam.
Tamam, sonra da bunu vermiş şimdi.
Hı hı. Ta, ta.
Nasıl anlatacağız?
Aynı anda vuruyoruz.
İlk başta aynı.
Düm, ta, ta, ta.
Ay. Urfa, İzmir gibi düşün.
Ha, evet.
Urfa, İzmir, Urfa, İzmir. Sonra Kütahya, İzmir. Hepsi aynı şey.
Bir de şey vardı sanki o Malfuf'ta. Ankara Esraman. Öyle bir şey aklıma geldi.
Bu aynısını besliyor.
Ha, o deminki miydi?
O, bak hepsi birbirini besliyor.
Ha.
Aynı şey aslında. Ankara, Ankara, İstanbul diyor ya aslında.
Düme teke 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 yani aslında.
Aslında o onun aynısı bak.
Hmm.
Ankara Ra'da aksan vardı bize. Ankara İstanbul duydun ya aslında
Hmm. Ankara Esraman.
Ankara İstanbul an, an.
Söylerken bile orada aksan aslında yapıyoruz değil mi hocam?
Aynen öyle.
Ankara.
Bunun sonucu hep aksan çok önemli.
Hmm. Yani biz bunları da aslında buna hazırlık için mi yapıyoruz hocam?
Hepsi birbirini besliyor. Hepsini bilmek zorundayız. Öyle bir durum var.
Evet.
Yani Ankara zaman, Ankara zaman. Bak bir şey kalıyor şimdi. Öbürünü dolu dolu çaldık ya.
Hı hı.
Eksik kalıyor. Süslemesiz kalıyor. Bak Ankara zaman, Ankara zaman. Bak şimdi Ankara zaman var ama yanları dolu dolu geliyor. Bir yerden sonra bu da yetmiyor.
Evet.
Bu şekilde. Okey.
Tamam hocam, teşekkür ederim.